Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ölü Çağıran'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan devam edelim. İkinci yerde kalmışız. Hı. İnternet mi? Hı, internet var zaten. Onlar gelir şimdi. Özel set. He. Tamam, biz geçelim. 2. Geç. Çek. Bunu almayacağım. Bu arada arkadaşlar üçüncü şeyimiz de geldi. Onu deneyeyim mi? Denedim. Hipnotize ederek benim adamımı ettim. Benim baltam var. Sizin sopanız var. Ben sizi öldürebilirim. Al. Heh. Geber. Bu sefer saçlılar geldi. Keller. Keller dünyasından kurtulduk nihayet. Bu sefer de Hulk geldi. Hulk Ahmet, Hulk Ahmet bunlar. Hulk Ahmetler bunlar da. Bu bölüm boyunca bunların adı Hulk Ahmet. Yani Hulk Ahmet. Yeşilliğinizi görüyor musunuz? Yeşilliğini. Yeşillik tere bunlar, maydanoz. Maydanozlarım benim. Tam yeşil değil ama açık yeşil. Yine de olsun maydanozları göreyim mi? Yeni toplanmış taze taze maydanozlar. Ne karışın lan Ahmet'e? He? Aha, adını da unuttum. Ne Ahmet ya? Heh, Hulk Ahmet'ti. Hulk Ahmet'e karışmayacağız. Bak, bak yaşlı başlı adama tepik çekin değil mi sen? Geber. Geber şimdi sen. Bak. Hulk Ahmet'imi öldürdü bak. Beni bu sinir etmez mi şimdi? Ben seni kaldırayım bari. İhanet ettim ama yine de olsun. Hulk Ahmet, özür dilerim. Eşyan var mı Hulk Ahmet? Yokmuş. Saldırın, 3 kişiyi yardım göreyim mi Hulk Ahmet? Lan sen niye buna çatışımından? Oradakinden çatış, ben buradakini öldüreyim. İş işten geçti ama. Ha, bir şey düştü. Ama lanetli. Kendisi gibi lanetli ya. Böyle kalkanını tut lan. Hemen nasıl vuruyorsunuz? Heh. Böyle tut, vur kendine. Yık. Aha. Ben öldürecekler şimdi.
Şuradan rehber de veremiyoruz. Yine öldük. Şu kırmızı olanı atalım. 45 30, bu daha iyi. Şunu satak. Devam edelim. Bunu almayacağım. İleride iyileri var arkadaşlar. Geber. Pis Hulk Ahmetler sizi. Geberin. Aha ben bunu alacağım. Seni öldürürüm Hulk Ahmet. Yeniden dirilteceğim. Ha ha diyeceğim. Hem geberin hem de ha ha edin ya. Kalk. Kalk. Bak ne kadar merhametliyim. Yürü Hulk Ahmet. Bu sakalı saçı nereden kestirdin ya? Çok güzel kestirmişsin. Ben de o berberden kestireceğim. Nereden kestirdin? Berberin iyi kesiymiş ha Hulk Ahmet. Çok güzel olmuş. Topuz mu ne? Fazla bilmiyorum da. Herhalde topuz yok. Topuz böyle olmuyordu değil mi? Bilmiyorum değil mi? Herhalde böyle olmazdı. İyi iş çıkarın ha Ahmet. Baltadan kafana içiririm bu baltayı. Demir bir de. Kafan ortadan ikiye yarılır Ahmet. Tek beni sinirlendirme Ahmet. Tamam mı? Benden konuşmayalım. 3 kişiyi yardım. Senin kafan da yararım. İkiye ayırırım. Al seninkini yardılar zaten benden önce. Kalk Ahmet kalk. Bana yardım et. Şuradaki paraları topla da bana ver. Vermezsen kafana vururum şunu. Yürü. Yürü arkamda yürü sen. Bir vuruşta 3 kişiyi öldüreceksin Ahmet. Vur bir tane tepek at. Aha altın çıktı. Altın yüzük çıktı. Bak böyle yapacaksın Ahmet. Kıran giresiceler yat bir. Yat yat. Yat da zıbar diyeceğim bak Ahmet. Ahmet o gorilliyken bir tane tepik atsana ya. Aha gene ölecek. Kalk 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 kalk. Ay yine öldük. Bu bölümde hiç kazanamayacağız belki. 45 42. Daha iyi bence. Saat 45. O bu daha iyi. Şimdi çek. 96 96. Heh. İkisi de iyiymiş. Tamam, geri devam edelim.
Almayacağım seni. Bu sefer iyi ilerlememiz lazım. Korun. Vur. Yat. Kalkma yat. Sen kalk. Sanki ikisini kaldırmışım gibi oluyor. Bir tane daha kaldırabiliyor muyuz? Yok. Geber. <laughs> Cici abi. Utanmadan. Utanmaz akla. Biraz da video tarafında geliyor. Video çektiğim zaman geliyor. Başka zaman olsa gelmez. Kalk sen devam et ya, ben sinirlendim. Hakikaten ya. Biraz canım olsun. Yine öldük. Bugünlerde hiç şansımız yok ya. 45. Hangisiydi bu? 45 aynı. Niyeyse böyle bir şansımız yok. Niye tek tek çektim?
Nihayet boss'a geldik arkadaşlar. Hadi öldürdük. Ve kazandık arkadaşlar nihayet. Oh, iki bölümdür kazanamadık ama yine de olsun. Şunları toplayıp videoyu bitireyim. Hadi güle güle Hulk Ahmet. Şunları 45, 45, aynen. 54, 45. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi güle güle. Bildirimleri de açmayı unutmayın.